Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da takılacağız. Takılmamızın nedeni çok sevdiğim oyunu. Bugün yapacağım iş çok büyük. Takıma maçı kazandıracağım. Bugün hissediyorum. Ve açılsın oyunumuz. Açılsın oyunumuz da oynayalım. Baştan aha açıldı. Tamam. Ben niye kamerayı şöyle kamerayı tam şöyle yapalım. <clears throat> Bu arada bu klavye çok kötü. Yeni klavye almayı düşünüyorum. Klavyenin laptopun kendi klavyesi. Daha ucuz klavyelerden daha iyi ama onu söyleyebilirim. Pahalı bir tane bana gerekli. İyi bir oyun oynamak için. Başlıyoruz. Bismillah diyelim. Bu maç bizde. Uzi ile başladık. Güzel silah. Kötü değil. Bıçağımız da kelebek her zamanki gibi. Şöyle bir buraya sis bombası atmayacağım. Olan güzel olur. Şöyle buraya çömellik aslında. Adam çıkabilir. Oo, sorunlar var. Uzi'yi de şuradan zıplasam hepsini teklerim bu arada. Oo, güzel vurdu. Güzel vurdu, şaka yok. AVM'ye gidelim. El bombasını şey atar mıyız? Oo, arkacı. Aldınız lan. Gelmesin. Gelelim. Aha. İlk önce şuradan şöyle basalım oyuncular. Adam buradan vuruyor. Olamaz diyorum. Şöyle şuradan adam gelebilir her an. Şuradan üstten de gelebilir. Ha. Şöyle bombalayalım. Yani gelen her türlü olacak. O bakacak buraya illa. Bakmadı. Of, buradan da gelebilirler. Adam gitti oraya bizim eleman. Şimdi çıkın artık. Hangarlarda oynamayın. Şimdi yana sağa sola bakalım. Oy, güzel vurdu.
Battı. Sorun yok. Gelir alttan bu arada. Nereden vurdu? Kanka. Adam işini temiz yapıyor bu arada. Zıpladı oradan ya. Şerefsiz. Alt hangardan gelmesin. Oo, güzel vurdu bak. Güzel vurdu. Yalan yok. Sis atalım şuraya ve tamam. Sis değildi ya. O el bombasıydı, harcadım. Sis sandım. İleriden vur. Vur iler. Onu nereden vuruyorsun? Aha. Bakar o. Oo. Şuradan gelen olursa direkt yiyeceğim ama. Şimdi her iki yandan da gelebilirler. Almış mısın? Öldürdüm. Adam ooo, onu nasıl oraya soktunuz be kardeşim? Nasıl başardılar? Of. Nerede bu? Ya AVM. AVM ile dipten vuramıyorum. Sıkıntı o. Şuradan sağ sol sağ sol sağ sol. Hayır. Baba yapacak bir şey yok. Profesyonel olmak kolay değil. Bak. Abi profesyonel. Sağdan aa, tamam burası benim elim. Şöyle geçeceğiz yani. Önceden. AK'ye mi geçsek? Yok baba ya. Sarmaz AK. Abimiz yok oldu. Sağ sol. Yok. Bu çıkın yeriniz buralardan ya. Niye uğraştırıyorsunuz adamı? Geldi nişancı karşıya. Uf, girip çıkıyor o da.
Benim kilimi çaldı. Adi. Abisi öyle olmaz o iş. Profesyonelini bırak. Asist. Temiz. Sıkmadım. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Altta. Tamam gitti. Bak internetim de biraz yani olduğu için. Mortal Kombat mı oynuyoruz bu dayı? Yapma gözünü seveyim. Çıkın artık. Ama korkak. Oraya nasıl geldi ya? Spawnlandın mı? Oo, gitmiş. Mallar ya. Kendim attım. Yani ben istedim mallık. Yapacak bir şey yok artık. Geleni de öldürecekler onlar. Patladı onlar. Ben onları patlatacağım şimdi. Bomba gibi. Böyle. Böyle. İş böyle koyulur baba. Gelip oradan vurmakla olmuyor işte. Gelip oradan vuran erkek mi? Gelsin benle. Gelsin erkek benle. Bombayı salladı adam. Yapacak hiçbir şey yok bu işe. Hiçbir şey yapamaz. Bak abisi oradan çıkacak şimdi, kafasını çıkar.
Çıkar kafanı. Öleceksin işte. Bu yolun sonu ölüm. Arkadan gelirse çok fena iş koyuyor. Yendik. Bu maç temiz. Easy. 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 Maç da güzeldi. Maçın da farklı bir tadı var. Bismillah diyelim. Burada da böyle güzel. 4 GB RAM istiyor. Oynamanızı tavsiye ederim. Bakalım. Kasa verirse çok mutlu. Aynen verdi. Açayım bakalım ne çıkacak. Oo, oy, güzel silah çıktı. Güzel bir silah. Silah bu. Bakalım. Kaç koymuş? Hiç bakmadım zaten. Alayım. Şu an almışım. 7 Çıktı. Tamam. Ben bunu çok seviyorum. O kadar iyi bir silah ki. Ben sana şey yapacağım. Ama bunu alacaksın her türlü sandık gibi şey yapamazsın. Bir saniye. Tamam. Her sete illa bir atmam lazım. Bastırdım. Şimdi hepsine şey taktıracağım. Güzel paraşüt. Bu ne lan paraşüt? Ne bu? Paraşüt. Üç kişi öldürmüşüz. Bayağı da olabiliriz. 7000 tane şeyimiz Zor. Bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Bir dahaki videoda herkese başarılar diliyorum. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.